Sırlardan sıkılmadın mı sen de? Gözümün arkasında ne saklıyorum diye bakacağına, gözümün içine bana ne zaman bakacaksın çocuk?
Ben sana geldim.
Ne şimdi bu?
Kenan'ın abisi Selim. Niye sana mektup yazmış? Niye sana bunu yollamış?
Böyle şeyleri Ramiz'le konuş. Ben hatırlamıyorum. Kaç yıl geçti zaten aradan.
Biraz düşün, beklerim ben.
Ben bir şey bilmiyorum. Sen de misafirliğin adabını zorlama istersen.
Misafirliğe gelmedim ki Selma abla. Bir cevap almaya geldim.
Ezel.
Bilmiyorum dedi. Bilmiyorum dedi. O mektup Selma'nın eline hiç geçmedi.
Kime gitti?
Bana geldi. Selma benim kadınım. O hep öyleydi her zaman. Ama onun benden, benim ondan sakladığımız sırlarımız vardı yeğen. Ne o sordu, ne de ben söyledim. Sormadık, söylemedik.
Bilmeme gerek yok. Bilmek istemiyorum.
Selma ile ben yeğen, aşkımızı kanla yazdık. Şimdi sen o kanı silip altına bakmak istiyorsun değil mi? Ha? Her şeyi, hepimizi tarumar etmek istiyorsun. İstediğini almak için yalnız kalmayı, arkadaşsız kalmayı göze alıyorsun.
Evet.
O zaman yeğen, benden sana hayır yok. Hı? İpucunu buldun değil mi? Peşine kendin düş. Hadi. Hadi.
Ramiz, benim bilmediklerim çok mu kötü?